Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.
Yani bunun EGR'si 3-4 gündür yanıyordu EGR'si. Sinyal verdi artık yani servis diye.
Evet.
Yanıp sönmeye başladığında servise gitmesi gerekiyor. Fakat ben bu cihazı taktıracağım için gitmeyeyim dedim. Bak cihazdan 10 dakika sonra yaptığımız 10 kilometre yok değil mi?
Tamam. Şu an 12.
12.
kilometredeyiz.
kilometrede söndü bu EGR'nin şeyi.
EGR'nin ışığı söndü.
Işığı söndü. Evet. Servise de gitmemiş oldum ya.
Bunu şöyle açıklayayım teknik olarak. Yanma verimi yükseldiğinden dolayı
Evet. Yanma verimini hissettim.
kemik
Arkadan duman attı çünkü araba.
attı mı?
Evet.
Tamam, çok güzel çünkü kemikleşmemiş kurum temizleniyor.
Yani buradan gördüm. Evet.
Kullandıkça atık hattın tamamen temizlenecek. Kemikleşmemiş olduğu sürece elbette tamamen temizlenecek ve artık aracının dışı daha da rahatlayacak.
Evet. Bence çok rahatladı.
Çok rahatladı değil mi?
Evet.
Çok güzel. Sevgili VGT takipçileri, artık kullanıcılarımıza çektiriyorum kendimi.
Evet, evet.
Nasıl? Çok iyi. Murat abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet, sen önce kendi Picasso aracında kullandın ve tavsiyenle Ali abi Subaru Forester'ını getirdi.
Evet.
Şimdi Ali abinin bir görüşlerini dinleyelim. Ben bu taraftan alayım, Ali abiyi göstereyim ve göstergeyi de göstereyim. Ali abi bu sağdan çıkacağız. Ali abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Aracın 2 litre dizel Forester.
Güzel. Evet.
Abi ne farklar yaşadın aracında? Hiç gaza basma şu an. Soldan U dönüşü.
Ya öncelikle arabanın ilk çalıştırdığımda ayağımı gaz pedalına koyar koymaz arabanın motoru bir hareketlendi hemen. Yani normalde biraz basmam gerekiyordu. Ama ayağımı sadece üzerine koyduğum halde arabanın motoru devir aldı yani.
Evet.
Şu anda gidişte de çok fazla gaza yüklenmiyorum. Ben zaten Volvo'dan buna geçtiğim için bu biraz seri geldi bana normalde de.
Evet.
Ama bu cihazdan sonra çok daha seri geldi. Şu anda gaza basmıyorum.
Şu anda gaza basmıyorsun.
Basmıyorum yani. Sadece ayağım üstünde duruyor şu anda. Evet.
Evet.
Ve burası biraz da rampa gibi yani.
Evet, yukarıya doğru. Biraz rampa yukarı.
Yukarıya doğru, evet. Yani şu anda sadece üzerinde tutuyorum ayağımı. Zaten şuradan da anlaşılıyor. 6.9'a düştü ondan.
6.8 şu anda.
6.8 evet.
Evet.
Yani performans olarak bayağı artmış yani. Şimdi gaza yüklendiğimi basayım.
Evet, şu an gaza biraz yüklendik.
Çok az yüklendim yani şu anda.
Çok az.
Çok az.
Ne kadar az abi? Elini şöyle bir gösterir misin?
Yani gaz pedalına şöyle düşün.
Oranlayabilir misin? Hafif.
Çok hafif yüklendim.
Çeyreğe bile gelmeden yani.
Yok yok, çeyrek yok şu anda.
Çeyrek yok şu an. Çeyrek yapsan herhalde kanatlanıp gideceğiz.
Yani çeyrek yaptım bak mesela çeyrek şimdi.
Abi harbi kanatlanıp gidiyoruz şu an.
Evet.
Aman abi dikkat.
Şu anda çeyrek.
Tamam abi, gazdan ayağımızı çekersek. <laughs> <laughs> Evet, şu anda gazsız akışı kullanıyoruz.
Çektim çektim. Gazsız tabii.
Eskiye oranla yani bir 10.000 kilometre kullandın bu aracı, öyle söylemiştin.
Evet.
Eski oranla şu an gazsız akışkanlık nasıl?
Ama %20.
Daha da fazla akıyor.
Daha fazla, evet.
Çok güzel.
Tamam.
Peki şimdi biz dış sesimize uzatalım mikrofonu. Murat abi kameranın önüne çıkmak istemiyor.
Kamerayı aldım. Yani ben VGT'yi 3 senedir kullanıyorum. Citroen Grand Picasso aracımda. Farkı gördük. Yakınlarımıza tavsiye ediyoruz.
Evet.
Araçlarını getiriyoruz.
Evet. Peki abi farkı nasıl gördün? Bir hikaye anlattın az önce bana. Bir şey yaşamışsın.
Ha, biz aynı araçtan bir tane daha aldık. Geçen hafta ben kullandım onu. VGT'siz olduğu için çok hantal geldi araba bana. Hani benim araba çok daha seri, düşük devirlerde çok daha rahat gidiyor kendisi.
Evet.
Direkt farkı hissettik yani.
Direkt hissettim.
Evet.
Peki teşekkür ederiz Murat abi.
Eyvallah.
Dış ses oldun bize. Eyvallah, sağ olasın.
Yok, hakikaten şey yani. Şu anda ayağım sadece gazın üzerinde duruyor yani.
Sadece gazın üzerinde duruyor. Sevgili abicim bak durmadık, klimayı açtık. Şu anda ortalama 6.3'teyiz ya.
Evet. Evet.
Daha ne yapsın VGT?
Doğru doğru.
Evet sevgili dostlar, sevgili VGT takipçileri, gördüğünüz, duyduğunuz düz devam edelim gibi VGT kazandırmaya devam ediyor.
Solda.
Artan yakıt maliyetlerinin altında ezilmeyin. Gelin VGT'nin ücretsiz test turu sonunda memnun kalırsanız sahip olun.
Performansını bayağı artırıyor. Şu anda ben 93 ile gidiyorum ve ayağım gazda çok az.
Bayağı çok az.
Ve rampa çıkıyoruz.
Rampa çıkıyoruz.
Evet.
Çok güzel. Teşekkür ederiz abi. Aileye hoş geldin sen de.
Hoş bulduk.
Evet sevgili dostlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. VGT'li kalın.
Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.